Son noktasına kadar sen yazdırdın sonunda yalnızlığı. Ama bende saklı, haykırmam, haykırmadım, haykırmayacağım suratına, inadına. Çok derinden vurdun hançeri, ah demeyeceğim inadına. Sen yokken ben ne besteler yaptım da okumam, okumayacağım inadına. Ağlamak zor be aslanım. Biz laf olsun diye ağlamadık. Akan yaşları bile tuttuk da bırakmadık. Halimizi kimse bilmesin diye gün geldi gözümüzü bile açmadık. Aciz halimi hiç görmedin. Göremezsin. Daha çok beklersin inadına. Aciz gözükmem, gözükmeyeceğim inadına. Şimdi duysam ki bir damla suya hasretsin, ilacın bende. Alem duysun ki tükürmem, tükürmeyeceğim suratına, şifan olmasın diye inadına.